Efendim, Fıkralarla Türkiye. Güneydoğu'dayız.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, selam kardeş. Nasılsın?
Sağ olasın Maho kardeş. Ya ne yapıyorsun sen?
Valla çalışıyorum.
O yaptığın nedir?
Bizim yerel gazeteye bulmaca hazırlayayım.
Ya hep merak ederdim bu bulmacaları kim yapıyor diye.
Aha merakın geçti işte.
Ya Maho kardeş, bana bir soru sorsana.
Soldan sağ mı, yukarıdan aşağı mı?
Ya fark etmez. Böyle oturduğun yerde sor.
Ve?
E hadi sorsana ya.
Ulan tamam tamam. Bana H harfiyle başlayan bir lider söyle.
H harfiyle. Hakan Şükür.
Ulan yanlış, Hitler olacaktı.
O yeni mi geldi Cimbom'a? Yeni transfer mi?
Bu?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam Dursun.
Ulan Niyazi, kaç gündür seni arıyorum. Telefonlarıma da çıkmıyorsun.
Şey, bu sıralar biraz hastayım da rahatsızım Dursun ya.
Ulan seni niye arıyorum biliyor musun?
Şey, yo bilmiyorum ne oldu?
Sana ben iki ay önce bir gümüş tesbih vermiştim. Hatırladın mı?
Gümüş tespih.
Ula hani babamdan bana kalan bir gümüş tesbih vardı. Kahvede ben onu böyle elimde çekeydim. Geldim dedim bana bunu ver de bir çocuk kullanayım. Ben de sana tesbihi verdim. Aradan iki ay geçti, tespihi geri vermedin. Ben de ayıp olmasın diye senden istememiştim. Şimdi versene o gümüş tesbihimi.
Şey, Dursun, sana bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Şimdi bir şeyin nerede olduğu bilinirse o şey kaybolmuş sayılır mı?
Bir şeyin nerede olduğu biliniyorsa tabii ki kaybolmuş sayılmaz.
E güzel. O senin bana verdiğin gümüş tespih var ya. Ben onu geçen gün denize düşürdüm. Denizin dibine du.
Nasıl?
Efendim, hangi koşulda olursa olsun arabanızda mutlaka ruhsatınız olsun. İstiyoruz.
Hop hop hop! Hemşerim! Hemşerim hop! Ulan Dursun ne koşuyorsun arabanın peşinden? Ulan Temel, hava araba çalıntı dur.
Ee sen de koşarsın peşinden, durduracaksın değil mi?
Yok ula, durdurmak için değil, uyarmak için koştum.
Uyarmak mı? Neyi uyaracaksın ula?
Ula o arabanın ruhsatı yok idi. Polis çevirme yaparsa arabaya el koyar. Onu söyleyecektim ama olmadı.
Ula Dursun ne adamsın ya. İnşallah o ileride polis çevirme yapar da adamları yakalar, arabayı da bağlar.
Yok yok, öyle deme Temel.
Niye ula?
Ula o çalınan araba benimdir.
Nasıl?
Temel,
He Fadime söyle.
ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Hastasın, yatarsın, ölüm köşeğindesin ya.
Ben de öyle diyorum zaten. Elmam çok yaklaştı Temel.
Biliyorum.
Senden son kez bir isteğim var Temel.
Zaten istemesen şaşardım.
Biliyorum. Anamı pek sevmiyorsun. Zaten yıllardır konuşmuyorsunuz. Ama senden ricam. Ben öldüğümde beni commağa giderken aynı arabaya binin Temel.
Hey pagaruk ha.
Temel, bunu senden son kez istiyorum.
Tamam tamam. Giderim ama sırf bu yüzden var ya. Güzelim günümün tadı kaçacak yani.
Nasıl?
Efendim, eğer ağır bir yük taşıysanız biri de sizi arabasıyla götürme teklifi yaparsa sakın hemşerim gibi davranmayın.
Selamun aleyküm Dursun emici.
Aleyküm selam torunum.
Nereye gidiyorsun? Hayır, götüreyim seni.
Yok yok, sağ olasın. Gideceğim yer fazla uzak değil. Ben giderim.
Olur mu öyle şey? Gel gel ben götüreyim seni. Zaten senin çuvalın ağırdı.
Yok, seni de yolundan etmeyeyim.
Ya yolundan ne etmesi ya? Sen geç arabaya otur, götüreyim seni.
Yok olmaz olmaz.
Ha bu yine ben bakacak uyuyayım çuvalını. Uf ya çuvalın da bayağı ağırmış ha.
Torunum ya bırak, ben zaten sana ağırlık vereceğim. Bana çuval ağırlık vermesin. Ben koltukta kucağımda taşırım onu.
Nasıl?
Ohoho! Trabzonspor'un amigosu Cemal, nasılsın?
Sorma ya temelimizi. Bir seçim yapmam lazım.
Ne seçimi ula?
Ya ha bu futbol sevdası beni yakacak da.
Nasıl yani?
Ya eğer Trabzonspor'u bırakmazsam Fadime de beni bırakacak.
Ula senin çok zor bir seçimin var ya. Ne olacak?
Ne yapacağım? Fadime'yi çok seviyorum. O kör kütük aşığım. Ama onu çok özleyeceğim.
Ne diyorsun? Fadime'yi niye tercih etmedin de Trabzonspor'u tercih ettin?
E, kombine kartımın günü dolmadı da.
Nasıl?
Efendim bakalım Güneydoğulu hemşerim karısıyla evli olduğunu nasıl ispatlayacak? Ben de merak ederim. İzleyin.
Vallahi sakin he. Senin bu hastalıklarından bıktım artık. Ulan zaten çenen hiç durmuyor. E, yemek desen yalap şalap. E, çamaşır ona keza. Ulan çocukların suratını dokuz mahallenin köpeği yalasa doyacak ha. Ulan bir de bu yetmiyormuş gibi her ay kalkıp köyden şehre gelik. Masraf üstüne masraf. Vallahi ben buna dayanamayayım artık ha.
Ne yapalım Maho? Keyfimizden mi geliyor? Hastayım işte.
Ses ses. Selamünaleyküm kardeş.
Ve aleykümselam efendim, buyurun.
Bize iki kişilik bir oda verir misin?
Tabii, evli misiniz?
Evliyiz.
Güzel. E, Bugün Dünya Aileler Günü'dür. O yüzden otelimizde odalar evli çiftlere bedavadır. Siz de evli olduğunuzu ispat ederseniz size de bedavadır.
Gel gel. Sen şimdi benim bu karıyla evli olmadığımı ispatla. Aha o odanın iki misli para üstüne de yüz milyar vereceğim. Vallahi kurtar beni bu karıdan.
Ve?